Bizim şükretmemiz gereken çok şey var. Elhamdülillah. Babanız uzakta olsa da halen günlük ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyor. Bu arada durumu bizimki kadar iyi olmayan birçok kişi var.
Toplayıp satmalıyım.
Hı hı.
İşte anne, böyle bir düşüncem var. Hazırlık yapmaya başlayalım mı hemen, ne dersin?
Tabii olur. Hadi hazırlayalım. Görmedin mi ki gemiler Allah'ın nimetiyle denizde akıp gitmektedir.
Hepsini eşit bölmeliyiz. Bunu da oraya koy. Hepsi eşit olsun. Bunu da oraya.
Allah bunu ayetlerinden bir kısmını size göstermek için yapmaktadır.
Evet, diğerleriyle birlikte. Bunu da anneme ver.
Şüphesiz ki bunda hakkıyla sabreden, hakkıyla şükreden herkes için ibretler vardır. Lokman Suresi otuz birinci Ayet.
Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir.
Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım. Elhamdülillah.